Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, çok şükür Bağdat'a ulaştık ve ilk olarak Bağdat'ta Muhabbet Deryası ve Pirler Sultanı Şah Sultan Abdülkadir Geylani Hazretlerinin, evet şu anda Hücre-i Saadet'indeyiz, Hane-i Saadet'indeyiz. Kıymetli dostlar, birazdan inşallah kabrini de ziyaret edeceğiz ve sizlere de dua edeceğiz. Allah'ın izniyle selamlarınızı da burada ileteceğim kıymetli kardeşler. Allah Celle Celaluhu kabule makbul eylesin şimdiden. Rabbim sizlere de buralara gelmeyi, buradaki feyizden bereketlenmeyi nasip eylesin diyorum. Şimdilik Bağdat'tan hepinizi selamlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, şu anda Gavsul Azam Evliyalar Sultanı Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin hemen kabri başındayız. Kıymetli kardeşler, sizlere söz verdiğim gibi hepinize dualar ettim ve hepinizin selamını YouTube'da gerek Instagram'da yorum atan, isimlerini yazan herkes için Abdülkadir Geylani Hazretlerine selamlarınızı iletiyorum. Kıymetli kardeşlerim, Allah kabul eylesin. İnşallah Allah hepinizin hizmetini daim eylesin. Rabbim kardeşliğimizi pekiştirsin inşallah.